E, Psikoterapi zirvesi çok heyecan verici bir süreç alanda. Birçok farklı ekolün e, bir araya geldiği, işte e, paralel e, atölye çalışmalarıyla, seminerlerle farklı ekollerin oluşturduğu e, bilimsel bilgilerin, deneyimlerin paylaşıldığı, e, insanların hem bilgilendiği, hem sorular sorduğu, e, hem e, ekollerin e, temsilcisi kişilerle tanıştığı bir süreç e, çok faydalı olduğunu düşünüyorum alanda. Hem uzmanlara, hem öğrencilere, hem bu alanda çalışmayı düşünen kişilere. E, çok dolu dolu geçiyor, çok heyecanlı geçiyor. Her sene e, iple çekiyoruz gelmesini. Ve bu tür çalışmaların, bu tür fırsatların e, artmasını da e, bekliyoruz açıkçası.